Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Nazım Maviş. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üniversite politikamızın temelinde iki hedefimiz oldu. Birinci temel amacımız herkesin eğitime erişimini sağlamak. İkinci temel amacımız da eğitimin vatandaşımız üzerindeki maliyetini azaltmak oldu. Eğitim hakkı isteyen herkese bu hakkını kullanabilmesi için her ile üniversite açtık. 7 milyon 740 bin öğrencimiz yüksek öğrenimde öğrenim görüyor. Eğitime erişimi engelleyen katsayı adaletsizliği gibi engelleri ortadan kaldırdık. Böylelikle yüksek öğrenim görmek isteyen herkese eğitime erişim imkanı sağladık. Ayrıca vatandaşımız üzerindeki eğitim maliyetini azaltmak için her adım attık. Harçları kaldırdık. Kredi ve burs miktarlarını artırdık. Barınma ihtiyacı duyan ve KYK'ya başvuran öğrencilerin %90'ı yurtlarımıza yerleşiyor. Bugün 1 milyon 600 bin öğrenciye burs ve kredi veriliyor. Yaklaşık 400 bin öğrenci devletimizin yurtlarında kalıyor. Neden? Güçlü Türkiye için, güçlü vatandaş için, nitelikli insan gücü için, eğitim azınlıkların, gücü yetenlerin eriştiği bir imkan değil, Anadolu çocuklarının da eriştiği bir imkan olsun diye. Değerli arkadaşlar, hiçbir arkadaşımızın her ne sebeple olursa olsun eğitimine ara vermesine, eğitimi terk etmesine gönlümüz razı olmaz. Zaten bugün öğrencinin eğitimini sürdürmesi için sistem her türlü zorlayıcı şartı taşıyor. Telafi imkanı, ek sınav imkanı, uzatma, ek bütünleme, derse girmeyene tekrar imkanı, uzaktan eğitim, açık öğretim, ikinci öğretim. Yani sistem adeta atılmayı güçleştiren bir mekanizma olarak çalışıyor. Yani öğrencinin eğitimi sürdürebilmesi için adeta bir zorlama söz konusu. O nedenle artık atılmak ya da ayrılmak zorlaştırılmış, devam adeta kolaylaştırılmıştır. Değerli milletvekilleri, bir konuda politika oluştururken temel yaklaşımımız birçok bileşeni hesaba katmak olmalıdır. Hele hele eğitim gibi hepimizin ortak davası olan bir alanda etraflıca düşünülmeden, akıllı planlama yapılmadan, artısı eksisi hesap edilmeden popülist gerekçelerle karar alamayız. Bu nedenle varsa bir toplumsal talep, bu teklifin rasyonalitesini çok iyi ölçerek değerlendirmeliyiz. Değerli milletvekilleri, eğitim bizim en önemli ortak davamız. Bu ülkenin güçlü geleceğini eğitimle inşa edeceğiz. Türkiye'mizi yarınlara güçlü eğitim yapımızla taşıyacağız. Üniversitelerimizi Büyük Türkiye davamızın kaldıracı olarak görüp teklif, öneri ve politikalarımızı bu zemine oturtmamız gerekir diye düşünüyorum. Eğitimini sürdürmek isteyen herkese eğitime erişim imkanı bugün sağlanmaktadır. Her karar sistem bütünlüğü içinde değerlendirilmelidir. Verdiğimiz kararlar bir açıdan pozitif sonuçlar doğururken diğer yandan sistemin bütünlüğünü tehdit etmemelidir. Bu nedenle ne karar alınırsa alınsın mevcut planlamayı bozmasına müsaade etmemeliyiz. Sistemi titizlikle korumalıyız. Kamu kaynaklarının rasyonel kullanımına dikkat etmeliyiz. Üniversitelerimizin eğitim disiplini, başarı ortamı titizlikle korunmalıdır.
Üniversitelerimizin
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Maviş.
gerek öğretim kadrosu planlamasında olumsuz sonuçlar doğurabilecek adımlardan kaçınmalıyız. Bir şey yapıp başka bir şeyi, daha büyük bir şeyi bozmamalıyız. Bu nedenle böyle bir politika için, bir af politikası için bütün bunların altyapı olarak hazırlanması gerektiğini düşünüyorum. Bakın değerli arkadaşlar, bu karar en çok bize yarar. Bunun siyasi kazancı iktidara aittir. Ancak biz buradan bir kazanç elde etme peşinde değiliz. Biz iyi düşünerek doğru karar vermek, rasyonel karar vermek ve popülizme kurban olmamak derdindeyiz. Bu nedenle böyle bir karar için bu çerçevede düşünülmesi gerektiğini sizlerle paylaşıyorum. Değerli milletvekilleri, gelecek bizim, çocuklarımız bizim, Türkiye bizim ve üniversitelerimiz bizim. Tabii ki her şeye rağmen ben eğitime devam etmek istiyorum diyenleri duyacağız, duyuyoruz da. Ama sorumlu bir politika tutumu gereği olarak bütün bunları da hesaba katarak karar almamız gerektiğini düşünüyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.